Peki Wilko bir Englishman in New York mu?
Evet, yani
Değil tabii ki. Ne yapıyor? Belki ilk kez tanıyorsunuz bizim programda. Biz onu çok iyi tanıyoruz ama ilk kez tanıyanlar için bir Wilko'ya bakalım mı ne yaptığına?
Böyle bir ekmek ile sadece böyle tereyağı, ekmek, popa.
He. Zaten biz de burada tereyağıyla ekmekle bol karnı yiyoruz da yiyoruz. Başka ne de?
Evet.
Köylünün neyi var başka?
Un mayalandırıyorsunuz.
Mayalandırıyoruz.
Su ile.
Suyla tuz katıyoruz.
Biraz tuz.
Mayasını katıyoruz.
Sonra bekle. Bekliyorsun.
Ondan sonra yoğuruyor, suyunu döküyoruz, yoğruluyor, bekliyor. Ondan sonra kabardı mı?
Ne kadar bekliyorsunuz?
Bayağı bir saat.
Bir saat sadece. Un tarafı yapışıyorsunuz değil mi? O ıslak taraf dışarıda kalıyor.
Islak taraf dışarıda kalır, unlu tarafı içeride kalır.
Evet, o biraz, evet. Biraz pizzacı gibi ya bir iş.
Pizzacı gibi.
Ama benim daha şey uzun oluyor.
Tamam, senin uzun olsun, sen fark etmez. Al sen şunu vereyim.
Uzun olsun. Tamam. Ne kadar bir...
Sen elini sula, susuz yerini yapıştır. Susuz yeri yapıştıracağım.
Sonra burada biraz un.
Tamam, bunu istersen sen yapıştır galiba, olacak, olacak hadi çek sen.
Yapışmıyor.
Yapışacak o, mecbur yapışacak.
Ama yanıyor.
Yanacak.
Ama teyze yanıyor ya.
Elini şöyle suya değil.
<laughs> Ama yapışmıyor. Ne yapayım şimdi?
<laughs> Sen öyle it, seninki bu kız öyle yüz olsun canım.
Bir dakika böyle yap.
Ha.
Tamam. Böyle şimdi yapışmıyor.
Azıcık daha ıslak çevirdirdim ha, azıcık daha yapışsın oğlum diye.
Ama yapışmıyor.
Ha. Hadi hadi sen işi bitirdin işi bitirdin.
Aa!
<laughs>
Nasıl bir şey ya?
Gördün mü? Ha, bu ekmek senin mi diyeyim?
Bu benim mi?
He, senin bu.
Ay, ay, ay. Bu ekmek artık değil ya. Bu sanat oldu. <laughs> Bakın bir surat benziyor.
Evet, Wilko dolaşıyor Türkiye'yi ve hakikaten bizi bize tanıtmaya çalışıyor. Ama bu yaptığın etli ekmek olmuş. Yani elinde yaktığın için biraz etli.
Evet, tam etli ekmek oldu.
Türk mutfağına çalışmaların var mı? Yani yaptığın yemekler falan.
Ya yapmak istiyorum ama biraz zor. Ama benim evet yok yani Türk yemek iyi yapmak çok zor bir şey.
Elin yanıyor çünkü.
Yani kolay geliyor ilk olarak bakıyorsun ha sadece biraz domates budur ve şudur var. Ama o kadar basit değil ve çok zengin bir mutfak. Çok. O yüzden ve sadece şimdi modern Türk yemeği değil, yok Osmanlı yemek var şimdi acayip moda oldu. Ne bileyim yani daha geri gidebiliriz. Yani Bizans döneminde ne yediler, Hititler ne yediler. O yüzden yani bir son yok Türkiye'de.
Orada hakikaten kendini kaybedersin. Hele Hitit'e falan indiğinde onların da bir mutfağı var ve ciddi bir şekilde kendini kaybedersin.
Evet. Evet.
Ama hani sonuç itibariyle bununla uğraşmak da insanı zenginleştiren bir şey. Yemesi en güzeli galiba. En iyisi yemek.
Yok ikisi güzel. Yok yapmak çok güzel bir şey. Çok eğlenceli bir şey.
Yapmak da güzel.
Evet.
Çünkü yani elinde elverişli gördüm yani orada ama lahmacun yaptın mı hiç?
hayatımda hiç yapmadım. No.
Yok yapmadım. Yani ben mesela o teyze ya kocaman bir saygı var. Yani biz yani bence biz 3 kişi olarak 4 kişi olarak burada oturuyoruz. Bakıyorsun. Yani bir köye gittik mutlaka. Gördük mutlaka böyle bir teyze güzel bir ekmek yapıyor. Yani ne kadar kolay ben yaparım diyorsun.
Yapamıyorsun.
Ama Yapamazsın, yapamazsın.
Avucunu yalıyorsun işte dediğin gibi anca bir sanat eseri çıkıyor orada.
Evet.
Yani zorla çıkan bir şey.
Ama o yüzden televizyon çok seviyorum. Çünkü genel olarak televizyon programlar hep süper. Yani her şey hazır, her şey bir anda oluyor. Ya benim programda bazı şeyler olmuyor ve acayip seviyorum. Çünkü o zaman gösteriyorsun bak yani ama her şeyi yapmak, her şeyi öğrenmek o kadar kolay değil. Sabun olabilir. Yani bir kere yani biz gerçekten 1,5 saat bekledik çünkü sabun tutmadı. Bu ekmek mesela yani zor bir şey ve ya o fırın o kadar sıcak ki yani tekrar şimdi burada o acı, o evet hissediyorum ya.
Acıyı hissettin.
Çünkü deniyorsun, deniyorsun olmuyor ama o teyze aynı anda 40 tane ekmek böyle yapışıyor.
Bizim ülkemizde yani bazıları için işler kolay, bazıları için iş değil gördüğün gibi.
Evet.
Ece Sukan, Türkiye 3. güzeli olmak bir dönem değil mi?
Değilim.
Ne kadar?
Yok, best model.
İşte best model yani işte Türkiye. Yani yarışmalarda biz böyle Türkiye'de şey yapıyoruz.
Genelliyoruz.
Bu üçüncülük meselesini ben çok hani takıntılıyım.
O mankenlik yarışmasıydı o kız.
Bir psikolojik tahribat yaratıyor mu insanın üzerinde? Niye ben bir değil de üç diye?
Yok, ben de hiç yaratmamıştı çünkü ben yani biraz o yarışmaya hakikaten çok hatırlamıyorum. Çok şuurlu girmemiştim. Ben o zaman işte Ankara'da yaşıyordum hala.
Hı hı.
Zaten doğma büyüme Ankara'dayım. Ve okulum devam ediyordu. Okulumun son senesiydi. İşte Ankara'da da mankenlik işte yapayım gibi bir düşüncelerim vardı birazcık. Çünkü işte hep böyle sahneyle ilgili bir şeyler yapıyordum. Annem tiyatro sanatçısı olduğu için işte baleydi, folklordu, oydu, buydu. Her türlü aktivitede vardım yani televizyon programı, video, seslendirme. O yüzden bunun devamı olarak işte zaten dergilere, fotoğrafa ve her şeye merakım o zamanlardan başladığı için o yarışmayı hani güzellik yarışması da değil, modellik hani daha bana uygun diyerekten, hani daha cool diyerekten.
Model. Daha mantıklı dedin yani değil mi?
<laughs>
Fazla yormaz da insanı değil mi?
Aynen. Suya sabuna dokunmadan ben ona girdim şuursuz bir şekilde. O yüzden yani hiçbir ajansım yok yani öyle hani İstanbul Kurtlar Kapanı ben oraya geldim falan falan. Üçüncü olmam benim için aslında şeydi, sürprizdi, sürpriz demeyeyim, mutlaka içten içe şey yapmışımdır tabii, istemişimdir de çok net hatırlamıyorum ama öyle bir hayal kırıklığı falan olmamıştı.
Kim birinci olmuştu?
Onu da söyleyeyim o zaman, tam Deniz Akkaya olmuştu.
Aa iyi ya. Yani ya bir fena olmayınca üçüncü olmak hakikaten şey değil.
Yani evet, o yüzden. Evet, anladın mı?
Evet. <laughs> Çok fazla yormuyor insanı.
<laughs> Çok fazla yormuyor.
Doğru diyorsun ama yani yine de hani bu yarışmalara katılmak biraz gaz meselesi galiba. Yani yakın çevrenden bir gazlama. Yürü be alırsın diye.
Mutlaka ama ben herhalde belki de bir İstanbul'a adım atmak için mi ya da hani bu işlere bir girmek, işte orada koreograflarla tanışmak, yani hani bir şekilde o network'ün içine girmek için girdiğim bir şeydi. Çünkü Best Model zaten o kadar popüler bir yarışma değildi. Gerçi o zamanlar biraz daha popülerdi de yani hani Türkiye Güzellik Yarışması gibi çok büyük bir şey yoktu. Hani bomba değildi.
Ama yani güzellik yarışmasından çıkmayan tiplerin hepsini best model çıkarttı. Mesela şu anda hani dizilerde oynayan tüm jönlerin ve aktrislerin çıkış noktası.
Doğru. Şimdi baktığınız zaman öyle. Doğru. Şimdi bütün diziler, oyuncular hani gerçekten hani düzgün işler yapan bir sürü insan o yarışmalardan çıkmış, dönüp baktığımızda öyle bir durum var. Evet.
Güzelmiş. Bak seni de Zaten oyunculuk tarafında var. Oraya da geleceğiz şimdi. Biraz soğuk güzel olarak tanımlanıyorsun çeşitli medyalarda. Yani ne demek bu tam olarak? Yani ana yemekten önce gelen soğuk meze gibi bir şey mi yani?
Şimdiye kadar benimle röportaj yapan neredeyse herkes şu cümleyi kurdu. Röportaj bitti. Aa, biz tahmin ettiğimiz kadar hiç soğuk değilmişsiniz dediler.
Evet, değil mi? Hep öyle bir şey.
Menüdeki yerleştirme mi yanlış? Yani genel olarak nedir yanlış olan?
Galiba şöyle bir, sizi tanımıyorlar ve dolayısıyla size bir rol biçiyorlar. Ya ben mesela bir diplomatın kızıyım. İşte konuştuklarım genellikle daha ciddi şeyler. Dolayısıyla böyle hani böyle sürekli espriler yapan komik insan vesaire olmayınca direkt soğuk insan olarak
Adlandırıyorlar seni.
evet yani o kategoriye sokuyorlar. Ben de açıkçası özellikle böyle sempati kelebeği <laughs> olma gibi bir derdim olmadığı için hep kendim gibiyim. Bazı insanlara göre bu hani doğal, ne güzel vesaire diyorlar. Bazı insanlara göre de çok ukala gibi algılanabiliyor.
Ama o mesafe insanı biraz da koruyor galiba, değil mi? Yani bütün kötülüklerden.
Mesafe, yani bir kere ben dışarıdayken çok sanıyorum koruma mekanizması geliştirdim. Direkt kulağımda müzik, önüme bakarak hızlı hızlı yürüyen bir insanım. Çok hızlı yürürüm. Şimdi bu bir taraftan kötü bir şey çünkü şehirde vakit geçirince hem o sesleri kaçırıyorsunuz hem de hissedemiyorsunuz belki. Ama burada öyle. Genel olarak yalnız başınaysam tamamen kapalıyım. Evet, koruma mekanizması. Ama birisiyle konuşurken hep böyle göze bakmaya dikkat ederim ve hakikaten insanları da gözlemlemeyi severim. Çünkü o insanlardan besleniyorum bir şekilde. Hem oyuncu olarak ister istemez insanları birazcık gözlemlemeniz lazım. Hem de yazı yazıyorsanız, şiirle ilgileniyorsanız hakikaten bazen bir kafede yalnız başına oturup etrafı seyretmek çok iyi olabiliyor.
Sana şehirde en iyi malzemeyi veren semt neresi mesela İstanbul'da?
Ne zaman geleceği belli olmuyor. Ben hep yanımda günlüğümü taşırım zaten. Ama genellikle mesela o Balat civarına gitmek ya da Tarihi Yarımada bölgesi her zaman arkeoloji müzesi mesela benim İstanbul'da orasının bahçesi dünyada en sevdiğim yerlerden bir
Nefis, aynen. Nefis bir
Haha, orayı ben çektim, sen Ayasofya'ya dolaştın.
tanesi. Sen orasını mı seçmişsin?
<laughs> Arkeoloji Müzesi bana düştü.
Ah, ben Kariye'yi yaptım.
Öyle mi? Ha, Kariye'yi yaptın sen.
Ama Kariye de çok iyi.
Ama Arkeoloji Müzesi'yle bir 88'de falan çok bir sene kadar bir çok halvet olmuş halim vardı. Çalıştım onun içinde.
Ha.
Tek tek o salonlardaki o Troya malzemelerini ellerimden geçti. O yüzden hakikaten gözlerimde hani bir yandan da yaşardı orayı anlatırken falan.
Of ne zevkli.
Çok iyi. Wilko, senin karavanda da şey içtik, çay içtik. <laughs> Tabii çaylar senin karavanında oldu.
Hı hı.
Wilko, bizde yabancıları çok severler ama yabancı kadınları daha çok severler. Yani sen yabancı bir erkek olarak nasıl sevdirdin kendini bu kadar? Mesela senden nefret eden kimse yok. Hani yakın çevreme de soruyorum. Seni izleyen herkes çok seviyor falan. Nasıl kurdun o şeyi, sempatikliği bizim aramızda?
Bilmiyorum yani nasıl?
Nasıl? Yani size sorayım ki yok yani orada bir cevap yok.
<laughs> Türkçem mesela, hani Türkçen enfes.
Ya senin gibi rol oynamıyorum. Yani paket bu. İşte Wilko. Yani burada stüdyoda ne bileyim yol giderken, sokakta program yaparken aynı. Ne yapayım? Neden bir rol oynuyorum? Yok.
Şey diyor zaten Mert Benli diyor ki Wilko aynı Türk gibi. Kültürümüze nereden heves sarmış merak ediyoruz diyor. Bilmem, bunu bilmiyoruz. Yani Wilko da şu anda bilmiyor bu hevesin nereden geldiğini.
Ya bazen insanlar diyorlar Wilko yani sen tam Türk oldun. Ya tabii ki Türk değilim. Yani Hollandalıyım. Yani o kimlik almak, vermek, ne bileyim kaybetmek imkansız.
İmkansız tabii.
Ama ya belki Hollandalı olarak böyle bir şey var. Bakıyorsun, belli bir saygı gösteriyorsun. Bazen saygıdan daha fazla bir şey oluyor. Yani gerçekten kabul ediyorsun belli şeyler. Alışkanlıklar, ne bileyim şeyler. Yaşıyorum, sizle beraber yaşıyorum. Neden senelerce boyunca Cihangir'de, Çukurcuma, Gümüşsuyu'nda oturdum? Çünkü hayat orada. Yani benim için şimdi Zekeriyaköy'de oturuyorum. Yani hep böyle bir ön yargı var. Orada sadece siteler var. Orada yaşamak, oturmak istemiyorum. Çünkü yani orada gerçek hayat yok. Ve yani daha kişisel bir hayat. Yani benim bahçem var. Harika tabii ki. Çok güzel. Benim kızım için muhteşem ama yani Cihangir'de hemen kapıdan çıkıyorsun. Yani o kadar bir hayat var ki.
Hayat. Evet.
Sıkı hayat var canım. Trafik, insanlar bilmem ne falan filan.
İnanılmaz bir şey. Gündüz gece. Evet, 24 saat şeyler var.
Yaşıyor. Çok uzağa gitmişsin Zekeriya Köy'e. Bak çok dolaştırmamak lazım seni. Öyle <laughs> bağır bahçe arıyor insanlar.